Sevgili öğrenciler, katı model başlatmanın birinci kuralı bir sketch oluşturmaktır. Sketch, katı modelin temel unsurudur. Katı modeli oluşturan ilk aşama sketch'te oluşturulur. Ölçüleri burada verilir. Eksen takımına göre katı modelin ne tarafta oluşacağını burada karar verilir. Bunun için öncelikle bir part dosyası başlatmanız gerekir. Bir part dosyası başlatmak için kullanacağınız alan burası olabilir ama burayı pek tercih etmiyorum. Öğrencilerimin de tercih etmesini istemiyorum. New düğmesine tıklayarak bunu başlatmak daha akıllıca oluyor. Nedenini şimdi anlatacağım sizlere. Bakın burada template'ler yani kaynak dosyalar var. Bu kaynak dosyalarda metrik sistemi seçiyoruz. Bunu mutlaka seçmeyi ihmal etmeyin. Ve buradan da bir part yani parça oluşturmak için seçeneğimiz dört tane. Bunlardan bir tanesini seçin. Bu ilk iki seçenek sac metal, yani bükülmüş sac parçaların oluşturulması kullanılıyor. Diğer ikisi parça oluşturmakta kullanılıyor. D I N normuna göre oluşturulan parçanın e, oluşturma seçeneği bu. Bu da bizim I S O'da, yani bizim kullandığımız, T S'nin kullandığı I S O normuna göre hazırlanmış parça oluşturma seçeneği. Buna tıklıyoruz ve Create, oluştur düğmesine basıyoruz. Kısa bir ekran geçişinden sonra bir parçanın oluşturulabileceği ekrana geldi. Değişen tool paletler e, değişik alt komutlar içeriyor. Sketch oluşturmak için şuradaki iki D Sketch veya üç D Sketch, üç boyutlu sketch de oluşturabiliyorsunuz. Düğmelerle tıklanıyor. iki D Sketch'e tıkladığınız zaman sketch oluşturmaya buradan başlayın mutlaka. Yani buradan bir eksen takımı göstererek sketch oluşturmayın. Ee, bastıktan sonra size bir eksen takımı, üç boyutlu bir eksen takımı ekrana geliyor. Şu anda bastığınızda top düzleminde, buraya bastığımızda top düzleminde çalışmaya başlıyoruz. Bakın top düzlemi burada. Ama size tavsiyem şu. Görünüm kübünün köşesine, yani izometrik görünümüne tıklayın ve ondan sonra top düzlemine, front düzlemine vesaire basın. Eğer bunu yapmazsanız top'ın dönük olduğunu, sağa doğru devrik olduğunu görürsünüz. Bu dediğimi yaparsanız, yani köşeye tıklarsanız top seçildiğinde bakın seçimin doğru yapıldığı görmüş olacaktır.
Çizimi başlatmak için de burada sketch komutları, çizim komutları burada. Çizimi başlatmak için de değişik tercihlerde bulunabilirsiniz. Daire, doğru, işte yay, dikdörtgen çizimleri yapabilirsiniz burada. Ee, bir küçük malzeme çizeceğiz. Bir küçük malzeme çizmek için dört tane çizgiyi tek tek çizmek, ucuca getirmek, işte efendim bunları denk getirmek, birbirine getirmek gibi işlemlerle uğraşmak yerine tavsiyem, bunları silelim. Tavsiyem direkt rectangle komutunu kullanmaktır. Bakın, rectangle komutunu tıklayınca ve iki tane uç noktası gösterdiğimizde rectangle oluştuğunu görüyoruz. Şimdi yapılması gereken bu rectangle'ın merkeze ortalanması işi. Bakın şurada constraint'ler var. Yani nesne özellikleri. Çizim nesnelerinin özelliklerini belirlediğimiz alan. Geliyorum buraya. Yataylık özelliği vereceğim. Tıklıyorum. Şu diyorum ortadaki noktayla merkezi yatay olarak birbirine eşleştir. Bakın. Böylece Escape'e bastım. Böylece çizimin artık istediğim kadar büyüteyim, küçülteyim. Enleminden ortalanmış oldu. Diklik seçimini yaptım. Escape'e basarak iptal edeceğim. Yani diklik de tamam. İşlemim bitti. Bundan sonraki süreç nesnemize ölçüler vermek. İlk ölçümü veriyorum. Verilen her bir ölçü, her ölçünün bir adı vardır. Bu adlar D ile başlatılır. D sıfır, D bir, D iki, D üç diye gider. Buraya bir yüz ölçüsü verelim şimdi. Yüz ölçüsünü verdikten sonra şuradaki çizgilerin mavileştiğini göreceksiniz. Önceden siyahtı, şimdi mavi. Neden? Bu çizgiler artık fixlenmiş oldu. Bu çizgilerin e, yatay olarak şurada bakın merkez noktası bunun merkeziyle fixlendi ve aralarındaki ölçü de fixlendi. Yani yüz milimetre değeri verildi. Şimdi dikey olarak iki çizgiye ölçü veriyorum. Burada ölçüyü isterseniz bir değer verebilirsiniz. Mesela şunun yarısı kadar bir değer verebilirsiniz. Veya bu ölçüye bağlayabilirsiniz. Yani bu ölçünün değeri neyse bu ölçü ile orantı kurabilirsiniz. Örneğin tıklıyorum buna. Bakın seçeyim şunu sileyim önce. Tıkladım. Mesela bölü iki dedim. Bölü iki dediğimde ve check ettiğimde bakın şu ölçü hesaplandı ve yarısı olan değer buraya atanmış oldu.
Bu ölçüyü sonradan değiştirdiğimde, mesela bunu yüz elli yaptığımda bu ölçünün de değiştiğini, otomatik olarak yetmiş beş değerini aldığını görüyorum. Yine bir işlem daha yapalım. Circle komutunu kullanalım. Circle komutunu kullanıyorum ve işte circle gideyim, gelişi güzel bir yerde yapayım. Şimdi bakın, e, komuttan çıkıyorum Escape tuşuyla. Bunun merkeziyle buradaki merkezi birbirine çakıştıracağım. Bakın şurada komutumuzun adı Coincident Constraint. Tıklıyorum. Dairenin merkezine tıklıyorum ve buradaki eksen takımının merkezine tıklıyorum. Böylece dairem yerine yerleşmiş oldu. Daireme de bir ölçü vereyim. Bu ölçüyü de tutacağım. Şuradaki ölçüye bağlayacağım. Buradaki ölçü D sıfırdı. Şuradaki D bir. Bu da D iki ölçüsü. Bakın burada yazıyor ismi burada. D iki ölçüsünü D bir ölçüsüne bağlayacağım. Şuradaki ölçüyü siliyorum. Veya işte mavi iken de tıklayabilirsiniz. Tıkladım buna. Bölü üç diyorum. Ve check ediyorum. Bakın ölçüm verildi. Bu da yeşil, şey, siyahtan hemen mavi ölçü haline, mavi çizgiler haline dönüştü. Finish sketch diyorum. Sketch'imde işim bitti artık. Yeni bir ölçü vermeyeceğim. Finish sketch diyorum. Eksen takım dönüştü hemen. İzometrik görünüme geldi. Ekstrüzyon. Extrude komutunu çalıştırıyorum. Benden bir profil istiyor. Seçtim profili. Şimdi yükseklik değeri. Buradaki yükseklik değerini verirken isterseniz bir değer verebilirsiniz. Burada on geçerli değer. İsterseniz de buradaki ölçülerden herhangi birisini kullanabilirsiniz yine. Hatırlayın, şu D sıfır ölçüsüydü, bu D bir ölçüsüydü, bu D iki ölçüsüydü. Şuradaki verdiğimiz dairenin çap ölçüsü. Ben D bir ölçüsüne bağlamak istiyorum. D bir bölü, buraya küçük d ile yazıyoruz yani. D bir bölü dört değerini veriyorum. D bir bölü dört. Dedim. Gördüğünüz gibi katım oluştu. Katım tamamıyla parametrik bir nesneye dönüştü. Eğer sketch'i görünür hale getirdim. Bakın burada sketch'i görünür hale getirdim. Eğer sketch'in üzerinde yer alan ölçülerden herhangi birini değiştirirsem bütün parametreler değişecek. Bütün ölçüler birbirlerine fonksiyon olarak bağlı olduğu için, fonksiyonlar halinde bağlı olduğu için değişecekler. Bu yüz elli ölçüsünü değiştiriyorum. iki yüz yapıyorum. Check ediyorum. Bakın sketch'imin ölçüleri değişti. Dairenin de ölçüleri değişti. Döndürüp baktığımızda AutoCAD'den biliyorsunuz nasıl döndürüldüğünü. Her şey değişti ölçüler.
Şurada bir güncelleme seçeneği var. Sketch'im değişti ama katı değişmedi. Güncellemeye tıklıyorum. Bakın. Local Update tıkladım ve güncelledim, işlemi bitirdim. Oluşturduğunuz ekstrüzyona ve sketch'e isim verebilirsiniz. Bunu oluşturma sürecinde de yapabilirsiniz. Daha, daha sonraki uygulamalarda göreceğiz. Sketch'in üzerine geliyorum. Bir kere daha tıklıyorum ve buna bir isim veriyorum. Asıl olan diyelim mesela. Büyük harflerle yapıyorum. Burada tabii Türkçe karakterler kullanmıyoruz. Joker karakterler kullanmıyoruz. Bölü, nokta, iki nokta, üst üste gibi şey, e, karakterler kullanmıyoruz. Enter'ladım. Bakın asıl olan olarak sketch'in adı değişti. Veya ekstrüzyonun da adını değiştirebiliriz. Bunu e, Properties'den de değiştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde gelip üzerine bir kere tıklayarak da yapabilirsiniz. Fark etmez. Ben en çok çift tıklamayı, aralıklı olarak çift tıklamayı tercih ediyorum ama Properties'le de değiştirmek mümkün. Buraya geliyorum. Temel kütük ismini koyuyorum. OK dedim ve böylece temel ismini de aldım. İşlemim bitti. Kaydedebilirim. Buna bir isim vereyim. Yine kütük diyerek isim veriyorum ve kaydediyorum. Sketch kısaca bu şekilde başlatılıyor. Daha sonra bir katının aşama aşama nasıl oluşturulduğunu, bir teknik resimden nasıl bir katı teknik resim görünüşlerden bir katı haline getirildiğini size aşama aşama tekrar göstereceğim. Sağlıcakla kalın.